Herkese merhaba arkadaşlar. Turkish League TV'ye hoş geldiniz. Spor Toto 12. hafta programıyla karşınızdayız. Yine sürprizlerle dolu bir haftayı geride bıraktık ve özellikle iki maç, Konyaspor Kocaelispor karşılaşması, Beşiktaş Gençler Birliği karşılaşmasındaki deplasman ekiplerinin galibiyeti Spor Toto oynayıcılarının büyük bir kısmını yanılttı. Bunun sonucunda da 15'i bilen sadece 3 kişi 9 milyon 752 bin liralık ödülün sahibi oldular. Kazanan bütün oyuncuları tebrik ediyoruz. Biz de geçtiğimiz hafta programımızda ideal tahminlerimizde sadece 10 maçı doğru yorumlayabildik. Doğru yorumlayamadığımız maçlar, işte Konyaspor Kocaelispor karşılaşmasını biz bir tek olarak vermiştik. Hani birinin yanına belki bir 0 düşünebilirdik ama 2'yi ben asla düşünmezdim işin açıkçası. İkinci maç Beşiktaş Gençler Birliği'ne, yani birinin yanına bir 0 bile düşünmezdim arkadaşlar. Benim için geçtiğimiz haftanın en güvenilir bankolarından bir tanesiydi Beşiktaş. Ama bildiğiniz gibi geçtiğimiz hafta bizim programımızı izleyen izleyicilerimiz hatırlayacaktır. Milli aralardan sonra bu tip sürpriz neticelerin normal olduğunu söylemiştik. Bu haftadaki sonuçları da bu parantez içerisinde değerlendirmek gerekiyor. Diğer yanıldığımız Alanyaspor Göztepe karşılaşmasını bütçemizden dolayı tekten 0 olarak işaretlemiştik. Ama normalde bütçesi olanların bu karşılaşmayı kapaması gerektiğini de söylemiştik. Benim şahsım adıma yanıldığım diğer bir karşılaşmada Eyüpspor Kasımpaşa karşılaşmasıydı. Hajradinović'in Kasımpaşa için ne kadar önemli bir oyuncu olduğunu bu karşılaşmada da gözlemleme fırsatımız oldu. Eyüpspor'da bence ekstra bir performans ortaya koydu. Belki işte yeni teknik direktörün de etkisi vardır bunda. Çok disiplinli, çok güzel bir Eyüpspor izledik. Onlar da hak ettikleri 2-0'lık bir galibiyet aldılar. En son yanıldığımız karşılaşmada Liverpool-Manchester United karşılaşmasıydı. Evet, her zamanki gibi yolumuza devam edeceğiz. Özellikle banko beklediğimiz karşılaşmalarda doğru neticeleri alamadığımız zaman Spor Toto'da başarıya ulaşmak gerçekten çok zor oluyor. Şimdi bu haftaki bültene hep birlikte bir arada bir göz atmak istiyorum. Bence bu haftaki bülten son yıllardaki en zorlu bültenlerden bir tanesi arkadaşlar. Her bir maçı kendi içerisinde incelediğimiz zaman gerçekten bültende hani 3 tane daha rahat diyebileceğimiz karşılaşma var ki onlarda bile sürpriz netice çıkabilir. Diğer 12 karşılaşma neredeyse 3 neticeye açık karşılaşmalar. O açıdan ben bu haftada sadece 15 bilenlerin değil 14 hatta 13 bilen ödüllerinin bile iyi bir ödül vereceğine inanıyorum. Onun için formül kuponu oynayan arkadaşlarımız varsa bu haftaki kuponlarının çoğunu formül kuponu olarak oluşturabilirler. Formül kuponlarıyla neticeye gitmek çok daha verimli olacaktır. Ligimizdeki mücadeleler zaten birbirine denk takımların mücadeleleri. Ayrıca Avrupa maçlarında bu hafta ekstra böyle çok çekişmeli karşılaşmalar var. Yani gerçekten zorlu bir hafta bizleri bekliyor olacak.
Evet, bu haftaki maçların yorumuna geçmeden önce bildiğiniz gibi ara ara programlarımda bahsetmiş olduğum iddiada sistemli bir şekilde izlediğimiz bir yol var ve bu izlemiş olduğumuz yolla iddiada gerçekten kayıp yaşamadan para kazanabiliyorsunuz. Ekranda paylaşmış olduğumuz videomuzu izlerseniz iddia oynayan bütün arkadaşlara çok faydalı olacağına inanıyorum. Biz de ayrıca iddia sistematik olarak bu anlattığımız programı katılda üyelerimize özel olarak maç paylaşmaya başladık ve bu hafta gerçekten çok büyük başarılara imza attık. Kasalarımızı geçtiğimiz hafta sonu doldurmaya başarabildik ve yolumuza tam gaz devam ediyoruz. Vakit ayırıp bu videomuzu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bültenin ilk karşılaşması Fatih Karagümrük ile Kayserispor arasında oynanacak olan mücadele. Ligin son sıralarında yer alan iki takımın birbirleriyle mücadelesi. Fatih Karagümrük bu sezon sahasında oynadığı 5 karşılaşmada da puan almayı başaramadı. Kayserispor ise bu sezon toplamda oynadığı 9 karşılaşmada 5 beraberlik ve 4 de mağlubiyet aldı. Onların da henüz ligde galibiyeti yok. Şimdi Fatih Karagümrük geçtiğimiz hafta Fenerbahçe'ye karşı özellikle ikinci yarıda etkili bir oyun sergiledi. Ancak elbette ki bu tip takımların büyük takımlara karşı vermiş olduğu mücadeleler bazen bizleri yanıltıyor. Çünkü şimdi daha sezon başına dönelim. Fatih Karagümrük'ün Galatasaray'a karşı ortaya koymuş olduğu yine çok iyi bir mücadele vardı ve biz o mücadeleye dayanaraktan birkaç hafta Fatih Karagümrük'ten bir şeyler bekledik ama bu beklentilerimiz boşa çıkmıştı. Geçtiğimiz hafta bir takımın ortaya koymuş olduğu futbola baktığımız zaman Fatih Karagümrük bende bir adım önde gözüküyor. Bir de Karagümrük kendi sahasında Kayserispor'u konuk ettiği son 4 karşılaşmanın hepsini de kazanmasını bilmiş. Ama elbette hani Karagümrük'ün geçtiğimiz yıllardaki Süper Lig'de olduğu dönemlerdeki performansıyla bu yılki performansı arasında bence bir uçurum var. Ama Karagümrük'ün Fenerbahçe karşısında dönem dönem ortaya koymuş olduğu futbolu Kayserispor'a karşı da oynayabilirse sahadan en azından bir puanla ayrılabileceğini düşünüyorum. Onun için bu karşılaşmayla alakalı tercihim 1-0 yönünde olacak. Bültenin ikinci karşılaşması Kocaeli Spor'la Alanyaspor arasında oynanacak olan mücadele. Kocaeli Spor gerçekten geçtiğimiz hafta tüm spor severleri şaşırttı diyebiliriz. Konyaspor'u deplasmanda 3-2'lik skorla yenmek gerçekten bana göre büyük bir başarıydı. Alanyaspor ise kendi sahasında konuk ettiği Göztepe ile dişe diş bir mücadele koydu ve 83. dakikada bulmuş olduğu golle karşılaşmayı 1-0 kazanmasını bildi. Maçta çok fazla gol olmamasına rağmen bana göre zevkli bir mücadele izledik. Ben Alanyaspor'u takım olarak Kocaeli Spor'dan bir adım önde görüyorum. Tabii karşılaşmanın Kocaeli'nde oynanmış olması da o bir adımlık farkı da çok daha aza indiriyor diyebiliriz. Bir de Alanyaspor'un bu sezon deplasmanda oynadığı 5 karşılaşmanın 3'ünden beraberlik sonuç alması ki birini kazanmış, bir maçı da kaybetmişti. İşte Kocaeli Spor'un da kendi sahasında oynadığı 4 karşılaşmadan 2 beraberlik çıkartması, o da bir karşılaşmayı kazanmış, bir karşılaşmasında Kaybetmişti. Bu karşılaşmada da bir beraberlik ihtimalini ön plana çıkartıyor. Şimdi bütçem olsa bu karşılaşmayı aslında 0-2 olarak oynamak isterim. Ama bu hafta o kadar zorlu karşılaşmalar var ki bu karşılaşmadaki beraberlik olasılığını değerlendirmekten başka şansım kalmıyor maalesef. Çünkü beraberlik ihtimali bu kadar yüksek olan bir karşılaşmada iki tercih kullanarak hakkımı kullanmak istemiyorum. Onun için düşük bütçeli ve ideal kuponlarımda bu karşılaşmayı 0 olarak işaretlerim. Ama geniş kuponlarımda bir Alanyaspor galibiyetini de yani 2'yi 0'ın yanına eklerim arkadaşlar. Bültenin 3. karşılaşması Trabzonspor ile Eyüpspor arasında oynanacak olan mücadele. Trabzonspor zorlu Rizespor deplasmanından evine 3 puanla dönmesini bildi 2-1'lik skorla. Eyüpspor da kendi sahasında Kasımpaşa'yı 2-0 mağlup etmişti. Eyüpspor da haftaların ardından ilk defa bizim gözümüze hoş gelen bir oyun ortaya koymayı başardı. Şimdi bu karşılaşmayla alakalı çok fazla lafı uzatmak istemiyorum. Biraz riskli olmasına rağmen nadir güvenebileceğimiz karşılaşmalardan bir tanesi de bana göre bu karşılaşma. Yani Trabzonspor'un sahasında Eyüpspor'u yenebileceğini düşünmek çok da hayalcilik olmaz. Şimdi onun için ben Trabzonspor'un galibiyetini 1 olarak işaretleyeceğim. Bültenin 4. karşılaşması Antalyaspor ile Başakşehir Futbol Kulübü arasında oynanacak olan mücadele. Şimdi iki takım da son 3 haftadır 3 puana hasretler. Antalyaspor o tutarsız oyununa devam ediyor. Başakşehir Futbol Kulübü geçtiğimiz hafta Galatasaray karşısında 2-1 mağlup olsa da zaman zaman iyi futbolu ortaya koydu diyebiliriz. Bu iki takımın Antalyaspor'un sahasında oynadıkları son 5 karşılaşmaya baktığımız zaman bir maçı Antalyaspor kazanmış, bir maçı Başakşehir kazanmış. 3 karşılaşmada beraberlikle neticelenmiş. Şimdi iki takımın hem bu seneki performansları hem bu birbirleriyle Antalya'da oynadıkları karşılaşmalarda çıkan bu istatistik yine bana bu karşılaşmayı beraberlikle değerlendirebilir miyiz sorusunu kafamda oluşturdu. Elbette çok riskli bir tercih. Kazanan bir taraf olursa herhalde ben Antalyaspor'dan daha çok birazcık daha Başakşehir Futbol Kulübü tarafındayım. Bültenin 5. karşılaşması Galatasaray ile Göztepe arasında oynanacak olan mücadele. Bu karşılaşma için de çok böyle uzun uzasıya yorum yapmayacağım. Böyle bir bültende tekliğe ihtiyacımız var. Bana göre Göztepe ligimizin iyi ekiplerinden biri olsa da deplasmanlarda istediği oyunu tam anlamıyla ortaya koyabilen bir takım değil. Bu karşılaşma belki de Göztepe'nin sahasında oynanıyor olsaydı çok uzun bir yorum yapmak zorunda kalabilirdik ama ben Galatasaray'ın kendi sahasında Göztepe'yi yeneceğine inanıyorum. Onun için tereddütsüz bütün kuponlarımda bu karşılaşmayı 1 olarak işaretleyeceğim. Bültenin 6. karşılaşması Gençler Birliği ile Konyaspor arasında oynanacak olan mücadele. İki takım da geçtiğimiz hafta sürpriz yaptı.
Elbette ki Gençler Birliği iyi bir sürpriz yaptı. Beşiktaş'ı deplasmanda 2-1 yenmesini başardı. Gerçekten son haftalarda Gençler Birliği mucize sonuçlara imza atıyor. Konyaspor da tam aksine kendi sahasında Kocaeli Spor'a 3-2 yenildi. Onlar da taraftarlarını üzen bir netice elde ettiler. Ama kağıt üzerinde iki takımı da değerlendirdiğim zaman Konyaspor'un kadro kalitesi Gençler Birliği'nin kadro kalitesinden bana göre çok daha iyi. Ancak öyle veya böyle Gençler Birliği'nin de toplamış olduğu puanları da küçümsememek gerekiyor. Kısıtlı kadrolarına rağmen sahada ellerinden gelen mücadeleleri ortaya koyaraktan bu puanları alma başarısı gösterdiler. Kendi taraftarının önünde bu moralle Konyaspor karşısında da galibiyet şanslarının olmadığını düşünsem de bir beraberlik şanslarının olduğuna ben de inanıyorum. Onun için bu karşılaşmada ben 0-2 olarak değerlendireceğim. Bültenin 7. karşılaşması Kasımpaşa ile Beşiktaş arasında oynanacak olan mücadele. İki takım da geçtiğimiz hafta beklentinin çok altında kaldı. Kasımpaşa'da Hajradinovic'in ne kadar Kasımpaşa için önemli bir futbolcu olduğunu bir kez daha anlamış olduk. Bunu zaten söylemiştim. Gerçekten zaman zaman Eyüpspor kalesinde etkili olsalar da maçın adamı Kasımpaşa'nın kalecisiydi. Yani yapmış olduğu kurtarışlarla Eyüpspor'un farkı gitmesini önledi diyebiliriz. Beşiktaş'ta da işler istenildiği gibi gitmiyor. Hatta işte maç sonrası röportajlarda faturanın Sergen Yalçın'a çıkarıldığını gördüm. İşte Svensson'u ilk 11'de nasıl oynatırsın diye. Arkadaşlar kadroda oyuncu yoksa, Gökhan sakattı. Zaten sağ tarafta o oynuyordu. Kimi oynatacak? Yani PAF takımdan mı adam getirecek? Kendisi zaten televizyon programı yaparken Svensson'la alakalı bu oyuncunun bu takımda işinin olmadığını dile getirmişti. Ama Svensson transferini Sergen Yalçın yapmadı ki. Ya da mevcut kadrosunu o yapmadı ki. Bir şekilde eline bu kadroyu verdiler. O mevkide de adam yoksa kimi oynatacak? Yani herkes bir yorum yaparken biraz bana göre adaletli yorum yapması lazım. Ben Sergen Hoca'nın bu tip ağır eleştirileri hak ettiğini düşünmüyorum. Birkaç sene üst üste yapılan hatalar direkt Sergen Hoca'ya fatura edilmemeli. Ha, elbette Beşiktaş'ın sahasında Gençler Birliği'ne mağlup olması futbolcular kadar Sergen Hoca'nın da bir hatasıdır. Yani bunda payı vardır ama tamamen ona ait değildir. Böyle bir haftanın ardından iki takım karşı karşıya geliyorlar. Yani zaten Kasımpaşa Beşiktaş'ı son yıllarda kan kusturan takımlardan bir tanesi. Hem içeride hem dışarıda. Bu iki takımın Kasımpaşa'nın sahasında oynadıkları son 10 Süper Lig karşılaşmasına baktığınız zaman 5 karşılaşmayı Kasımpaşa kazanmış. 3 karşılaşma beraberlikle neticelenmiş. Bu 10 karşılaşmanın sadece ikisini Beşiktaş kazanmayı başarabildi. Ben Beşiktaş'ın mevcut kadrosuyla patlamaya hazır bomba şeklinde lige devam edeceğine eminim. Yani bazı haftalar olacaktır 5 atacak, bazı haftalar olacak 4 bile yiyecek, yani öyle bir takım. Bana göre bu karşılaşmayı Kasımpaşalı futbolcular Beşiktaşlı futbolculardan çok daha rahat bir kafayla çıkacaklar. Çünkü onların yaşayacağı bir puan kaybının Beşiktaş'ın yaşayacağı puan kaybından daha fazla bir bedeli olmayacak. Onun için daha rahat olacaktır.
O rahatlık da Kasımpaşa'ya bir avantaj getirebilir. Onun için düşük bütçeli kuponumda belki beraberliği denerim. Ama kazanan bir taraf olursa kim kazanır derseniz iki güvenilmez takım varsa bu sefer ne yapıyorum? Yani ben ikisine de gerçekten güvenemiyorum. O zaman her Spor Toto oyuncusu gibi zaten iki takıma da güvenmiyorsam, iki takıma da eşit mesafedeysem ve bir tercihte bulunmak zorundaysam oynanma oranı daha düşük olana giderim. Bu mantaliteyle 1-0 olarak işaretledim. Kapatabilen arkadaşlar varsa bu maç da kapatılmalı ama hangi maçı kapayacağımızı şaşıracağımız bir hafta olduğu için bir tercih yapmak zorundayız. Ben şansımı 1-0'dan yana kullanacağım. Yani bültenin 8. karşılaşması Gaziantep Futbol Kulübü ile Fenerbahçe arasında oynanacak olan mücadele. Fenerbahçe geçtiğimiz hafta Karagümrük'ü 2-1 yendi ama maçın son bölümlerinde yani maç 2-2'de bitebilirdi. İşi gerçekten çok zora soktular. Fenerbahçe bir türlü istediği tempoyu maç içerisinde yakalayamıyor. Yani yakalasa bile bunu sürdüremiyor. 10 dakikalık, 15 dakikalık maça hakim olduğu anlar var. Onun haricinde neyin ne olduğu belli olmayan bir oyun izliyoruz Fenerbahçe'den. Fenerbahçe bir de bulduğu pozisyonları değerlendiremiyor. Yani ligimizdeki en çok pozisyona giren takım Fenerbahçe ama bulduğu pozisyonları gole çevirme oranıyla baktığımız zaman da en başarısız takımlardan bir tanesi. Gaziantep Futbol Kulübü de bir tempo buldu ve o temposuyla da son sürat bana göre devam ediyor. Kendi sahasında yine Antalyaspor'u 3-2'lik bir skorla yenmeyi öyle veya böyle başardılar. Ben kendi sahasında Karagümrük gibi bir takıma bile çok zorlanan Fenerbahçe'nin Gaziantep deplasmanında zorlanabileceğini düşünüyorum. Ki bu sezon deplasmanda oynadığı 4 karşılaşmadan sadece 1 galibiyet alıp 3 beraberlik alan bir Fenerbahçe var. Ve Gaziantep Futbol Kulübü de ligin şu anına kadar değerlendirecek olursak eğer en zorlu deplasmanlardan bir tanesi. Onun için bu karşılaşmada işte Fenerbahçe karşılaşmayı kazanır deyip iki tercihini direkt tekten kullanmak çok büyük maceracılık olur bana göre. Ben yine bu karşılaşmanın aslında 3 neticeye bile açık olacağına inanıyorum. Ama maçı kapama imkanım olmadığı için tercihimi 1-0'dan ziyade 0-2 yönünde kullanacağım. Çünkü nihayetinde işte kadro kalitesi olarak Fenerbahçe'nin Gaziantep karşısında bariz bir üstünlüğü var. Değilse oyun olarak hani Fenerbahçe Gaziantep'ten çok daha üstün oynuyor falan değil arkadaşlar. Ben ideal kuponlarımda bu karşılaşmayı 0-2 olarak işaretlerim. Bazı geniş kuponlarımda da muhakkak kapatırım. Gaziantep'e de şans veririm. Yani bu karşılaşmada sürpriz ararım. Bültenin 9. karşılaşması Samsunspor'la Çaykur Rizespor arasında oynanacak olan mücadele. Samsunspor söylediğim gibi aslında son haftalarda geçtiğimiz seneki hatırlatan futbolu oynamaya başladı diye söylemiştim. Bunların da skora yansımasını görmüştük. Geçtiğimiz haftada Kayserispor deplasmanında Rakiplerini oynadıkları iyi futbolla yenmesini bildiler. Çaykur Rizespor'da sahasında konuk ettiği Trabzonspor'a 2-1 mağlup olmaktan kurtulamadı. Aslında ben o karşılaşmada Çaykur Rizespor'dan çok daha iyi bir netice bekliyordum. Samsun bana göre ligimizin şu andaki formda takımlarından bir tanesi. Rizespor'un işi kolay değil. Ama Samsunspor bu karşılaşmayı direkt kazanır demeye de cesaretim yok açıkçası. İmkanım olsa sürpriz aramak adına bu karşılaşmayı bile kapamayı düşünebilirim ama imkanımız yok. Onun için mantık çerçevesi içerisinde işte haftalardır yenilmeyen Samsunspor'u yanımıza alarak 1-0 tercihini kuponlarımda işaretledim. 1-0 değil de ben bu karşılaşmada 1-2 işaretlerim diyenleri de çok rahat anlayabilirim. Çok uzağa gitmeye gerek yok. İşte geçen sene değil mi? Samsunspor gerçekten iyi bir performans gösteriyordu. O sezonunda bile Çaykur Rizespor deplasmanda Samsunspor'u 3-2 yenmesini başarmıştı. Aynı şey tekrarlanabilir mi? Hep beraber göreceğiz. Evet arkadaşlar, Süper Lig'deki maçların yorumlarını tamamladık. Şimdi Avrupa maçlarına geçmeden önce hepinize bize vermiş olduğunuz destekler için bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Bültenin 10. karşılaşması Feyenoord'la PSV arasında oynanacak olan mücadele Hollanda'nın en önemli karşılaşmalarından bir tanesi. Feyenoord bu sezon kendi sahasında oynamış olduğu 4 maçın 4'ünü de kazandı. PSV'de bu sezon deplasmanda oynadığı 4 karşılaşmanın 4'ünü kazandı. İki takımın Feyenoord'un sahasında oynadıkları son 4 karşılaşmada Feyenoord rakibini yenmeyi sahasında başaramadı. Bana göre yorumlaması çok zor bir mücadele. Özellikle Hollanda Ligi. Zaten hani bu tip karşılaşmaları bırak, rakip kim olursa olsun sürpriz neticelerin çıktığı bir lig. Onun için çok fazla yorum yapmak istemiyorum. Bu karşılaşmayı ben bütün kuponlarımda kapadım arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi çok analizlerin işlemediği bir lig Hollanda Ligi. Zaten böyle güç dengesi birbirine yakın iki takımın mücadelesinden de ortaya nasıl bir sonuç çıkacağını tahmin edebilmek çok zor. Evet, bültenin 11. karşılaşması Premier Lig'de Aston Villa ile Manchester City arasında oynanacak olan mücadele geçtiğimiz hafta bildiğiniz gibi Aston Villa Tottenham deplasmanındaydı. İstatistikler paylaşmıştım ve Aston Villa'nın bu karşılaşmayı kazanabileceğini söylemiştik geçtiğimiz hafta. Şimdi bu iki takımın Aston Villa'nın sahasında oynadıkları son 3 karşılaşmada Manchester City Aston Villa'yı yenmesini başaramadı. Son iki maçı da Aston Villa kazanmasını bildi. Bu istatistiği cebimize koyuyoruz. İkincisi, bu sezon Aston Villa son 6 maçtır mağlubiyet yüzü görmedi. Manchester City de 8 maçtır mağlubiyet yüzü görmedi. Ama bir tarafta da bir Aston Villa gerçeği var.
Şimdi oynanma oranlarına baktığım zaman Manchester City'de bir yığılma gördüm. Bu istatistiklere sahip iki Premier Lig takımındaki bu yığılmaya çok anlam veremedim arkadaşlar. Yine bana göre kapatılması gereken bir mücadele. İdeal kuponlarında bu maçı kapatarak Aston Villa tarafından bir sürpriz yapılmasını beklerim, tıpkı geçen haftaki gibi. Bültenin 12. karşılaşması yine Premier Lig'den Everton'la Tottenham arasında oynanacak olan mücadele. Şimdi bu sezon Everton sahasında 4 maç oynadı. 2 galibiyeti 2 beraberliği var. Tottenham'da deplasmanda 4 maç oynadı. 3 galibiyeti 1 beraberliği var. Yani ne Tottenham deplasmanda mağlup oldu ne de Everton sahasında mağlup oldu. Ayrıca bu iki takım Everton'ın sahasında oynadıkları son 6 karşılaşmanın 5'i beraberlikle netice. Bir tek geçtiğimiz seneki karşılaşmayı Everton sahasında 3-2 yenmeyi başarmıştı. Ondan evvel 5 karşılaşmada üst üste beraberlikle sonuçlandı. Her yıl bu iki takımın Everton'ın sahasındaki oynamış olduğu maçlar kıran kırana geçiyor diyebiliriz. Ben bu sene de öyle bir mücadele bekliyorum. Böyle bir haftada bu istatistiği de değerlendiririm. Onun için hem düşük bütçeli kuponumda hem ideal kuponumda bu karşılaşmayı 0 olarak işaretleyeceğim. Bu karşılaşmayı kazanan olursa kim kazanırı, ikisine de eşit mesafedeyim. Onun için hani böyle bütçem olsa maçı kapatırım. Diyemem ki Tottenham kazanır ya da Everton kazanır. Bültenin 13. karşılaşması Real Madrid ile Barcelona arasında oynanacak olan mücadele yine zorlu bir karşılaşma. İki takım da geçtiğimiz haftayı 3 puanla tamamladılar ancak ikisinin de burnundan geldi diyebiliriz. Real Madrid milli oyuncumuz Arda Güler'in asistindeki Mbappe'nin golüyle rakibini 1-0 yenmeyi başardı. Barcelona'da uzatma dakikalarının son bölümlerinde bulmuş olduğu golle Girona'yı 2-1 yenmesini başardı. Onlar için son saniyede atılan golün önemi çok büyüktü. Ancak hani Barcelona'yı Girona karşısında izlerken gözlerime inanamadım. Çünkü Girona o kadar çok gol pozisyonu buldu ki, o kadar çok kaleciyle karşı karşıya kaldı ki yani oynadığı takımın Barcelona olduğuna kendimi inandırmakta güçlük çektim arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz Sevilla deplasmanında alınan 4-1'lik mağlubiyet de var. Yani son haftalarda Barcelona'da işler yolunda gitmiyor. Elbette ki önemli eksiklikleri var. Rafinha, Lewandowski, işte Yamal bile tam olarak hazır değil. Bu tip eksiklerden dolayı Barcelona zorluk çekiyor ama Barcelona'nın problemi hücum hattından daha çok bence defans hattında. Şimdi bu iki takımın Real Madrid'in sahasında oynadıkları son 14 karşılaşmada 6 karşılaşmayı Real Madrid yenmiş, 8 karşılaşmayı Barcelona kazanmış. Yani bu iki takım son 14 karşılaşmada hiç berabere kalmamışlar. Bu enteresan bir istatistik. Yani belki hani bu karşılaşmayı böyle kapatmak yerine 1-2 olarak değerlendirmek isteyenler olabilir. Ama ben bütçe kaynaklı bir de Barcelona'nın bu defansif zaaflarını gördükten sonra birazcık Real Madrid'den yana risk alabilir miyim diye düşündüm. Onun için ben Risk alarak elbette hem düşük bütçeli kuponumda hem ideal kuponlarında bu karşılaşmayı 1 olarak işaretledim. Yani Real Madrid'in galibiyetine. Ama geniş kuponlarında da istatistiklerden dolayı elbette birin yanına bir de 2 işaretlerim. Evet, bültenin 14. karşılaşması Napoli ile Inter arasında oynanacak olan mücadele. Geçen sene şampiyonluk yarışında kıyasıya mücadele eden iki ekip bu sene de yarışlarına devam ediyorlar. Inter'in yükselen form grafiği var. İki takım da oynadıkları 7 mücadeleden 5 galibiyet ve 2 mağlubiyetle sahadan ayrıldılar. Bu neticelerle Inter ve Napoli 2. ve 3. sırada yer alıyor avarajla. Onların hemen önünde bir puan fazlasıyla Milan ligde lider durumda. Karşılaşmalarına baktığımız zaman hem içeride hem dışarıda son 5 karşılaşmada Napoli rakibini yenmeyi başaramamış. Ama Napoli'nin sahasında oynanan son 5 maça baktığımız zaman bir maçı Napoli kazanmış, bir maçı Inter kazanmış, 3 karşılaşmada beraberlikle neticelenmiş. İki takımı kafamda karşı karşıya getirdiğim zaman da iki takımı da birbirine yendiremedim işin açıkçası. Elbette iki takımın oynadıkları 7'şer maçta hiç beraberlik almamışlar bu sezon ama bence ilk beraberliklerini bu karşılaşmada alabilirler. İmkanı olanlar karşılaşmayı kapasınlar ama yine bütçemiz yok. Ben onun için ideal kuponumda bu karşılaşmayı tekten beraberlik olarak işaretleyeceğim. Bültenin 15. karşılaşması Lazio ile Juventus arasında oynanacak olan mücadele. Juventus geçtiğimiz hafta elbette Como deplasmanında aldıkları 2-0'lık mağlubiyet biraz herkesi şok etti. Lazio'da zorlu Atalanta deplasmanında rakibiyle 0-0 berabere kalmayı başardı. Bence Atalanta gibi ligin güçlü ekiplerinden deplasmanda gol yemeden 0-0 berabere kalmak bence bir başarıdır. Lazio öyle veya böyle son 3 haftadır ligde yenilgi yüzü görmedi. Şimdi oynanma yüzdelerine baktığım zaman Juventus kısmında biraz ağırlık gördüm. Ancak iki takımın Lazio'nun sahasında oynadıkları son 7 karşılaşmaya baktığımız zaman 4'ünü Lazio kazanmış, 2 maç beraberlikle sonuçlanmış, bir karşılaşmayı sadece Juventus kazanmasını ve o da 2021 senesinde oynanan karşılaşma. Yani Lazio deplasmanları Juventus için gerçekten zor geçiyor. Bu bir gerçek. Elbette bu karşılaşma da bana göre 3 ihtimalli bir maç. Ama ilk tercih ne olur dersen yine beraberlik geliyor arkadaşlar. Yani çünkü denk takımlar oynuyor. Denk takımlardan denk sonuç çıkması kadar normal bir şey yok. Yani ben bu hafta bültende beraberlik sonucunun çok çıkabileceğini de düşünüyorum. Çifte tercih kullanacak olursam da kimin yanında yer alırım? Bu istatistikle Lazio'nun yanında yer alır. Zaten hani Juventus son haftalarda bir şekilde galip gelemiyor. Avrupa'daki Villarreal karşılaşması da dahil 4 karşılaşma beraberlikle bitmiş. Geçtiğimiz haftada Como deplasmanında Como'ya 2-0 yenilmiş bir Juventus var.
Bu hafta dikkatli olalım. Dediğim gibi formül kuponu oynayanlarınız varsa formül kuponlarına ağırlık verin. Çünkü bu hafta sadece 15 değil 14'ün 13'ün bile iyi ödüller verebileceği bir hafta olabilir. Onun için formül kuponları kulağa daha mantıklı geliyor. Beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki hafta programlarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.